Malatya Akademi Anaokulu olarak tüm öğrenci, öğretmen ve velilerimizin katılımıyla İyiliğimiz Onlara Deniz Olsun adlı bir proje başlattık biz. Bu projemizin amacı Afrika'da zorlu koşullarda yaşayan çocuklarımıza temiz su olanağı sağlamaktır. Bunu da topladığımız paralarla açacağımız su kuyularıyla gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Umarım bu tüm kurumlara, bu projemiz tüm kurumlara, tüm okullara, duyarlı olan tüm insanlara örnek teşkil ederek devamı gelir diye düşünüyoruz. Biz Malatya Akademi Anaokulu olarak bir adım atmış olduk. Bir ilke imzamızı atmış olduk. İnşallah bundan sonra da devamını getirir herkes. Bu arada ben bu projeye katılan tüm velilerimize de ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Su yaşamımızın temel ihtiyacıdır. Bizler yaşadığımız coğrafya ve imkanlarımız bakımından dünyada bu temel ihtiyaca en kolay ulaşabilen şanslı ülkelerden biriyiz. Ne yazık ki bizim kadar şanslı olmayan diğer ülke çocuklarımız da mevcuttur. Bu yüzden susuzlukla mücadele eden kardeşlerimizi göz ardı etmemeliyiz diye düşündük. Ve bundan yola çıkarak da su kuyusu projemizi başlattık. İyiliğimiz onlara deniz olsun dedik. Bu projede bize desteklerini sunan okul kurucuma, müdürüme, arkadaşlarıma ve velilerime öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu projeye imzayı attık. İnşallah diğer kurumlara ve diğer arkadaşlara da örnek olur. Devamı gelir diye düşünüyoruz.
İyiliğimiz onlara deniz olsun.